Ben Gülsüm'e bakayım.
İyi, ben de bir dayıma bakayım.
Aslı?
Gülsüm, nasılsın? Nasıl oldun ha?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben. İyiyim. Allah'ım bu canavar uyumuyor mu ya? Hiç uyumaz mısın sen? Hı?
Aslı?
Ha?
Ne oldu?
Ne oldu?
Bir şey olmuş. Olmuş, olmuş.
Ne olmuş?
Allah Allah. Gel. Ne var yani halimde?
Teyze çok merak ettik. Anlatsana ne oldu?
Oldu. Güzel bir şey oldu. Üf, biz Ferhat'la yeniden başlamaya karar verdik.
Oh!
Ve buradan tamamen uzakta, bu evden kendimize baş başa yeni bir hayat kurmaya karar verdik.
Ya harikasınız. Harika bir haber bu.
Oh! Öyle işte. Yüzünden gülümsemesi hiç eksik olmadı sonra. Jülide, ne oldu kuzum, senin Karadeniz'de gemilerin mi battı? Mutlu olmadın mı sen? Hı? Ben ne olacağım diye mi düşünüyorsun yoksa?
Sevinmez olur muyum? Ne kadar güzel bir haber bu.
Hı?
Ama yalan yok. Düşünmedim değil.
Ah senin dürüstlüğünü yerim ben. Kuzum benim. Ben bunca sene sonra yeğenimi bulmuşum. Bırakır mıyım sence? Ha? Biz nereye? Sen oraya. O kadar.
Teşekkür ederim. Canım teyzem benim. Ama bir şey daha var.
Söyle.
Onca yaşanan şeyden sonra gerçekten affettin mi Ferhat abi?
Ne? Ne oldu ki? Affedecek ne var?
Üf, eski hesaplar işte Gülsüm. Diyorum ya işte yepyeni bir sayfa açıyoruz artık. Eski hesapları düşünmenin bir anlamı yok.
Ferhat daha dün Cüneyt'e yardım eden kim demiyor muydu?
Aslı ile biz. Bir de bebeğimiz tabii. Müsaadeni isteyeceğiz dayı.
Anlamadım.
Anladın anladın. Biz kendi yolumuzu çizeceğiz.
Namık sana söylüyorum.
Hı?
Ferhat diyorum. Daha dün Cüneyt'e yardım eden kim çıksın ortaya demiyor muydu? Bu adam nasıl böyle elini kolunu sallaya sallaya geziyor burada? Şaka mı bu?
Kızını kullanıyor işte, nasıl olacak? Ferhat da insaflı bir adam tabii. Hem sen niye bu kadar panikledin? Onu anlamadım.
Canım Cüneyt tehlikeli biri. Yapmadığı kalmadı adamın. Aslı gitti onu vurdu, hatırlatırım ben sana. Yani böyle bir adamla aynı evde yaşamak hiç kolay değil. Asıl sen nasıl bu kadar rahatsın ben onu anlamıyorum.
Ben rahatım ama mutlu değilim tabii ki. Göreceğiz bakalım hep beraber neler olacak.
Kapıyı çalsaydın yetercim.
Beni çağırmışsın.
İdil bize biraz müsaade et.
Müsaade sizin.
Seni dinliyorum.
Buna izin veremem.
İzin istememiş ki senden. Gidiyoruz demiş. Bence yapabileceğin bir şey yok.
Yeter. Konuş Ferhat'la, ikna et onu. Karın hamile de, nereye gidiyorsun de. Bir şey söyle, bir şey yap, engel ol.
Bence en doğru kararı vermişler. Hem doğru da olsa, yanlış da olsa ben her türlü Ferhat'ın arkasındayım.
Lafımı dinle yeter. Lütfen konuş Ferhat'la.
Konuşmazsam ne olur? Hı? Ya da tam tersi gitmelerine ikna edersem? Ne yaparsın?
Seni pişman ederim.
<laughs> Çok korktum Namık. Ya bir kere de emir vereceğine, ne yapacağını söyleyeceğine babalık yap oğluna. Bak bugüne kadar çok hata yaptın. Çok düşman kazandın. Bu sefer bari doğru olanı yap.
Neymiş doğru olan?
İnsanları kontrol etmekten vazgeç. İnsanların hayatını planlama. Bir kere de düşün Ferhat mutlu mu diye. Hiçbir şey kaybetmezsin. Babalık yap ki o da oğlun gibi davranabilsin. Gerçeği bilse de bilmese de.
Ne diyorsun Jülide sen? Senin ne işin var burada?
Teyze.
Senin ne işin var burada? Senin bu evde ne işin var? Katil, senin ne işin var bu evde? Allah belanı versin senin.
İçeri geç. İçeri geç sen. İçeri geç sen.
Allah senin belanı versin.
Siz hepsini içeri götür.
Hadi bacım.
Hadi!
Ne hakla gelir o adam buraya ya? Ne hakla? Dilsiz.
Yenge.
Nasıl cesaret ediyor? Bana bir anlatır mısın?
Yenge, Ferhat abi halledecek. Sakin ol.
Ne?
Bir saniye. Ne oluyor? Ferhat kime bağırıyor dışarıda?
Cüneyt elini kolunu sallaya sallaya bu evin kapısından içeri girmiş Namık Bey.
Nasıl?
Nasıl oluyor siz açıklayın.
Cüneyt bu eve nasıl girer?
Kardeşim bırak. Kardeşim. Dilsiz bırak bir dakika. Kardeşim iş büyümesin. Gözünü seveyim. Sakin olun. Ferhat abi halledecek lütfen.
Siz iyi misiniz peki? He?
İyiyiz.
Ters bir şey söyledi mi size? Vildan.
Yok yok, bir şey yok.
Namık izin vermeyeceksin herhalde o adamın buraya gelmesine.
Aslı. Yavrum. Ay hadi yukarı çıkaralım. Yardım edin, yardım edin.
Tabii o cibiliyetsizin yüzünü görmek yetti. Hadi kızım. Hadi.
Oh, bu adam nasıl buraya bu kadar rahat girebiliyor Yeter Hanım.
Merak etme yavrum, Allah onun cezasını verecek. Hadi sen bırak şimdi bunları, uzan şöyle. Gel, gel.
Bak abim yanında zaten, o hesabını sorarsan. Düşünme.
Şimdi gidecek, onun da sinirini bozacak. Biriniz gidin bakın ne olur.
Ferhat abi bunu kapı dışarı etmiştir bile teyze. Sen kendini düşün ne olur.
Tamam hadi yavrum, hadi. Hadi bırak artık, düşünme. Bebeğini düşün sen, uzan. Uzan yavrum. Uzat ayaklarını da şöyle. Heh. Ah yavrum, hadi biraz dinlen, düşünme bunları.
Oh.
Şş, kalkma, kalkma, kalkma. Kalkma bakayım. Ah, iyi misin? Gel bakayım böyle. Ha, iyi misin?
İyiyim, içim geçmiş. Ferhat, o herif böyle gerçekten elini kolunu sallaya sallaya bu evde dolaşmayacak değil mi? Ben gerçekten dayanamam buna.
Özge var. Özge var Aslı. Çocuk perişan, biraz önce gördüm. Geldi babasına öyle baba diye koştu, sarıldı. Öyle kalı kalıyor insan yani.
Ama o adam bu dünyada baba olmayı hak eden son adam. Of! Ya siz zamanında bu adamın peşine düştünüz. O zaman Özge'yi bu kadar önemsemediniz. Neden şimdi bu kadar önemli bir hale geldi ki ben anlamıyorum.
Tamam. Sen takma kafana bunlara.
Tamam yani el kadar çocuk, ben de saçmalıyorum ama ne olur bir an evvel gidelim Ferhat.
Gideceğiz, merak etme. Dayımla da konuştum zaten.
Ne dedi?
Ona mı soracağız? Ne diyebilir ki o?
Yok hayır, sormayacağız tabii de.
Yalnız şu an çekip gitmek bize yakışmaz. Sonuçta biz bir aileyiz, durum ortada. Ama halledeceğim bir şekilde, merak etme.
Doğru. Sen de haklısın, ne diyeyim. Ama çok uzun sürmesin lütfen.
Merak etme. Korkma sen. Ben varım. Korkarsan o da korkar sonra, değil mi? Hı?
Yani hisseder tabii. Ben ne hissedersem.
Sevildiğinde hisseder mi?
Hisseder. Hisseder tabii. <laughs>
Güvenir mi peki babasına?
Güvenir.
Sen güveniyor musun?
Güveniyorum. Dünyanın en güvenli yeri olabilir burası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.